Merhaba, Mobil Yaka içerisinde yasal ve geçerli olacak şekilde çalışanlarınıza bordrolarını otomatik bir şekilde imzalatabilirsiniz. Bunu yapmak için Mobil Yaka üzerinde bordro onayla linkine tıklamanız yeterli. Açılan sayfada onayla butonuna basarak bordronuza zaman damgasını yasal ve geçerli olacak şekilde bizler otomatik bir şekilde basıyoruz. Bunun yanında izin formlarınızı, sözleşmelerinizi, talimatlarınızı, farklı insan kaynakları evraklarınızı da benzer şekilde imzalatabilirsiniz. Geriye dönük bordrolarınıza ihtiyacınız olduğunda da aynı şekilde Mobil Yaka üzerinden bu sayfalara erişebilir ve dijital imzalı, mobil onaylı, zaman damgası basılmış evraklarınıza ulaşabilirsiniz. Böylelikle fiziksel arşiv tutmanıza gerek kalmaz, operasyonel maliyetlerinizi de azaltmış olursunuz.